Gelirim sevgili terazilere. Evinizle ilgili düzenlemeler bugünlerde tartışma konusu olabilir. Koltuğu çektiğiniz yer, bardağınızı koyduğunuz yer, sattığınız aldığınız eşya ya da varsa kiracınız, gayrimenkulünüz, mülk sahibiyseniz bunlarla ilgili yapacağınız kararlar öyle konuşulur, öyle konuşulur ki hop başladık mı aile didişmelerine. Yanı sıra mı? Hemen gelelim. Eğer on dokuz yıl önce ya da on dört yıl önce koça söylediğimiz yorumları biraz size burada da anlatacağız. Benim annem örneğin düğünümde problem çıkardı, şimdi de oğlumun düğününde aynısını yapıyor derseniz vallahi şaşırmam. Benzeri, benzerini alın.
<laughs> Bir benzeri.
Bir benzeri. Yani işte teyzem böyle yapmıştı, ablam şöyle yapmıştı derseniz bugünlerde aynısı terazi burcuysanız yaşarsınız. Ya o günlerde çok üzülmüştüm ama huylu oyundan vazgeçmiyormuş, konu ben değilmişim der. Bir farkındalık mı yüklenirsiniz? Tekamül mü edersiniz? İşte terazi dolunayını misafir etmek böyle bir şey. Aşk hayatına dair tekrar gündeme gelen konular çözüme kavuşturacaksınız. Örneğin mesela terazi burcuyum, son iki buçuk yıldır evliliğimle, ilişkimle, işte bitip başlayan bir birlikteliğimle çok uğraşıyorum. Bitsin istemiyorum ama her şeyin de bu şartlar altında gitmesini istemiyorum deyip de arafta kalmış bir teraziyseniz merak etmeyin, bunları çözer. Zaten biz iki bin on İyi anlamda.
Nasıl çözüyor? İyi anlamda mı çözüyor?
Sevgili terazilere aile ve işte az önce verdiğim örnek evlat, anne, kardeş, çocuk, abla, abi gibi konularda bir e, tekrarlar yaşatıyor, tekrarları getiriyor, karmaları getiriyor. Maddi manevi burada dedikodu veya sert davranışları getiriyor. Ama ikili ilişkiler konusunda ise bilakis eşim beni işte burada üzerlerken bana çok sahiplendi.
Hı.
Yok işte e, eşim e, burada bana benim hakkımda bu konuşulmuş, gitti benim hakkımı aradı gibi yorumlar terazilerin eşleri ve ilişkileriyle ilgili konuşturacağız. Biz aslında iki bin on dokuzun Mart-Nisan aylarında çok iddialı şeyler yazmıştım kitabıma ve demiştim ki öyle şeyler olacak ki kaderi tekrar yazmak zorunda kalacağız. Tabii ki kader ana kader değil, ara kaderden bahsediyoruz. İşte onlar orada olmaz, bunlar burada olmaz. Herkesin bir yerini değiştirelim. Olmazlar olur diyecektik ve zaten terazi burçlarına bunu söylerken de hiç kimseye de eski ilişkisini bırakmayacaktık. Dedik ki herkesi bir önce yeni bir yollara sokalım.
Hı.
Ama terazilere diyoruz ki sen sorunlarını çözeceksin. Problemli ilişkindeki bazı konuları çözeceksin. Örneğin terazi burcu ekran başındaki izleyicilerimiz şöyle der. Ya benim işte sevgilimin ya da eşimin çevresindeki insanlardan ben rahatsız oluyorum. Ne onlar o, ne o ondan vazgeçiyor, ne ben onu onları kabul ediyorum. Kaldık biz böyle arada derede diyorsanız merak etmeyin, eşiniz veya ilişkinizdeki insan sizin eleştirdiğiniz insanlardan uğraş, uzaklaşır diyoruz. Aşk hayatına dair tekrar gündeme gelen konular, işte başka insanlar, hoşlanmadığınız kişilerden E, kurtuluyor musunuz? Dertlerinizi çözüyor musunuz? Yaralarınız kapanıyor mu? Ne yardan ne selden vazgeçmek istiyorum, istemiyorum diyorsanız merak etmeyin. Bu dolunay sizin evinizde gerçekleşiyor. İkinci kez misafir ediyorsunuz. yirmi bir Mart'tan bu yana neye üzüldüyseniz on dokuz Nisan'dan sonra da aslında tam tersi sevinir, mutlu olursunuz.
Hadi inşallah.
Sağlık konusunda ise e, aile sağlık konuları, ailedeki bir takım işte e, sağlıklı problemli olan kişilere mesai harcamak gibi dolaylı sorumluluklarla uğraşacaklar. Kariyer ve para konusunda zaten çok sosyaller, düğünler, dernekler, davetler, organizasyonlarda koşturacaklar için harcamaları oradan çoğalabilir. Aşk hayatlarında ise sahiplenilecekler ama tabii ki eş ailesi veya birlikte olduğu kişilerin çevrelerindeki insanları uzaklaştıracaklar. O yüzden de oraya da üç yıldız verdik. Sebebi aşk hayatındaki üç yıldızın sevdiceğinizi kızdıracak, üzecek değil. Bilakis bazı konularda beraber arınıp çıkacaksınız diyoruz. Gördüğünüz gibi terazi uzun uzun anlattık. Kendisi E tabi tabi hemen tabi.
Hepsini uzun anlatıyorsun.
Ama e, Çağla'nın sosyal medya hesabına soru sorabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Ay soruyorlar, ben ayıklıyorum şimdi zaten.
Kızmayın ama yani biz bak.